Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere mioji Mio yüz yirmi Bluetooth interkom cihazını inceleyeceğim. Daha öncesinde ufak bir kısa reels'ını yapmıştım arkadaşlar, Mioji'den gelen ürünler diye. Burada bence en önemli ürünlerden biri olduğunu düşündüğüm ve en gerekli ürünlerden biri olduğum, motosiklet kullanıcıları benim neden bunu söylediğimi çok iyi biliyordur. Bir interkom cihazı arkadaşlar. Neden derseniz arkadaşlar, motosikletle uzun sürelerde yolculuk yapabiliyorsunuz veyahut da şehir içinde kullanabiliyorsunuz. Özellikle mesela kuryeler için gerçekten bulunmaz bir nimet. Telefon görüşmesi yapmanız gerekiyor ya da yolda canınız sıkıldı, müzik dinlemeniz gerekiyor. Bir motosiklet grubunuz var. Arkadaşlarınızla sohbet ederek gitmek istiyorsunuz. İşte arkadaşlar bunların hepsini yapabilen bu cihaz sayesinde uzun yolda hem rahatlıkla müziğinizi dinleyeceksiniz, görüşmelerinizi yapabileceksiniz. Kuryeyseniz pakete adrese ulaşamadınız, adresin sahibini arayıp telefonla da iletişime geçebileceksiniz ve arkadaşlarınızla da bir grup görüşmesi yapabileceksiniz. Hemen sözü fazlasıyla uzatmadan gelin bu cihazı bir kutusundan çıkaralım. Kutu içeriğine bakalım, bir cihazı kuralım. Ondan sonra ben sizlere detaylı bir şekilde bu cihazı anlatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar interkomumuz bu şekilde. Buradaki tuştan da basılı tuttuğunuzda bakın çalıştırabiliyorsunuz. Evet bakın R G B tasarımı zaten L E D'leri buraya konumlandırmışlar. Şuradan bakın arkadaşlar mikrofon ve kulaklık girişinin olduğu bağlantı kısmı. Ayrıca buradan da arkadaşlar şarj kısmı, yani Type-C olacak şekilde ikisini de destekliyor. Hemen şöyle içinden çıkan aparatlara da bakalım. Bir tane bakın şöyle Type-C şarj aleti. Sürücüleri ve mikrofonları kaska yapıştırmak için arkadaşlar gerekli yapışkanlı cırtlar da buradan çıkıyor. Bu aparat sayesinde de cihazı kaska sabitleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürücülerimiz burada. Şöyle bakın size de göstereyim. Burada bakın zaten sağ sol olacak şekilde sürücümüz var ve bir tane de bakın şöyle mikrofonumuzu da görüyorsunuz. Hemen şuradan bakın çok basit bir şekilde şöyle taktığınız zaman evet bağlantımızı tamamlamış oluyoruz. Hemen Bluetooth ayarlarına girdikten sonra buradan bakalım şöyle cihazımızla bir eşleştirelim. Bakın Mio yüz yirmi iki X D olarak çıkıyor ve tamamdır. Eşleşme tamamlandı arkadaşlar. Bakın şu buradan artı eksi butonuna bastığınız anda direkt şarkıyı değiştirebiliyor. Basılı tutarsanız da bakın ses seviyesi artıyor gördüğünüz gibi. Evet ses seviyesi de bayağı yüksek. Tekrardan arkadaşlar basılı tuttuğunuzda da bakın yavaş yavaş iniyor. Tek basmada şarkı ileri geri yapıyorsunuz. Uzun bir süre bastığınız zaman arkadaşlar ise şarkı, parçanın sesini arttırıp veyahut da azaltabiliyorsunuz. Bir kere bastığınızda da bakın müziği durdurabiliyorsunuz. Şuradan da bakın sesli asistan kısmından direkt otomatik olarak Siri veyahut da Google Asistan'ı destekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada mikrofon tuşundan da buna ulaşabilirsiniz. Buradaki çalıştır butonunu arkadaşlar iki kere bastığınızda ise en son arama yaptığınız kişiyi arayabiliyorsunuz tekrardan. Evet arkadaşlar cihazın kullanımı da bu şekilde. Şimdi gelin bunu kaskımıza monte edelim. Evet arkadaşlar ben şimdi kaskıma kurulum yaptım. Şöyle cihazın da bakın şöyle yakından da tekrardan sizlere göstereyim. Kasktan çıkardım sizlere anlatmak için. Gelin bir teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Bluetooth'un beş nokta sıfır ile geliyor arkadaşlar. İçinde bir Qualcomm beş nokta sıfır çip de mevcut. H D bir ses kalitesiyle görüşme yapabildiğinizi ve C V C gürültü engelleyici mikrofona da sahip olduğunu söylüyorlar. Şimdi diyorsunuz ki yağmur yağdı, kar yağdı, çamur battı. Nasıl olacak bu cihazı kullanacağız? I P X altı sertifikası sayesinde de bu cihazı rahatlıkla yağmurlu havalarda bile kullanabiliyorsunuz. Özellikle de telefona müdahale etmeden, yani motosiklete dikkatiniz dağılmadan bu cihazı kullanabileceğiniz bir sesli asistan özelliği var. Buradaki sesli asistan butonuna basarak arkadaşlar Google veyahut da Siri asistanı destekleyerek komutlar üzerinde telefonunuzda kullanabiliyorsunuz. Otomatik olarak bir çağrı yanıtlama özelliği de var arkadaşlar. Direkt gelen çağrıyı belli bir saniyeden sonra eğer cevaplamazsanız kendiniz, bu cihaz kendisi otomatik olarak bunu yanıtlayabiliyor. Son aradığınız kişiyi tekrardan arama yapabiliyor. Hızlı şarj özelliğiyle arkadaşlar mesela yola çıkmanız gerekti acilen ama şarjı bitmişti bu cihazın. yirmi dakikalık bir şarjı ile Type-C şarj desteği sayesinde arkadaşlar iki saat boyunca bu cihazı kullanabiliyorsunuz. yüzde yüz şarj ile de arkadaşlar toplamda yirmi beş saate yakın bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Gerçekten batarya verimliliği açısından yüksek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de bunu bin miliamperlik bataryası sayesinde yapabiliyor. Gelelim arkadaşlar bu cihazı kullandıktan sonraki deneyimlerime. Öncelikle tasarımdan bahsedecek olursam arkadaşlar R G B tasarımı gerçekten çok ilgi çekici. Aşırı güneşli havalarda evet fazlasıyla dikkat çekmiyor ama üzerindeki bu kırmızı rengi falan gene ilgi çeken bir interkom cihazı. Karanlık havaya geçtiğin zaman üzerindeki R G B gerçekten etraftaki insanların bir ilgisini çekiyor. Ya bu cihaz neymiş bir göster bize diyenler oldu. Şimdi hepsinin tuş fonksiyonları farklı farklı yerde arkadaşlar. Motosiklet kullanırken tabii ki de tüm tuşu bulmak etmek biraz zor olabilir. Ama ben arkadaşlar bu cihaza zorlamadım. Neden derseniz en basit fonksiyonları, yani en çok kullanacağım fonksiyonlar arkadaşlar burada bakın bu buton üzerine, yani bu R G B kısmının konumlandırdığı üzerine konumlandırmışlar. Müziği durdurup başlatma, sesli asistanı açıp kapatma gibi vesaire, en basit çağrıyı yanıtlama gibi en önemli fonksiyonlar arkadaşlar bu tuş sayesinde hızlı bir şekilde arkadaşlar motosikletimin üzerinde kullanabiliyorum. Burada zaten bir tek ses arttırıp azaltma veyahut da parçayı ileri geri yapma gibi oluyor. Bunda da zaten arkadaşlar eliniz, yani dedim ben yarım saat falan kullandım. Yarım saatte bu interkom cihazına çok rahatlıkla alıştım. Altta da arkadaşlar bakın interkom arası, Bluetooth cihaz arası geçişleri falan da yapabiliyorsunuz. Gerçekten bence kullanım fonksiyonu açısından çok başarılı bir cihaz olmuş. Burada bakın asistan tuşu da ayrı. Asistan da buradan tek tıkla basıyorsunuz, direkt sesli asistan aktif hale gelebiliyor. Hemen şöyle bakın sizler arkadaşlar kaskımın üzerine de göstermek istiyorum. Şuraya bakın. Yan tarafına ben konumlandırdım. Çünkü özellikle mesela sağ elle kullanmak interkomu açıkçası ben başarılı bulmuyorum. Çünkü sürekli gaz verdiğimiz elde sağ tarafta olduğu için bence bu konuda interkomu her zaman sol tarafa yerleştirirseniz daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Burada bakın şöyle diğer interkomlardan farklı olarak arkadaşlar bu cihazda bir cırtlı sistem yok. Normalde mesela interkomunuzu isterseniz şöyle yan tarafını sıkıştırırsınız şu aradaki interkom, yani kaskınızın bu plastik kısmıyla, ya da isterseniz cırtlı yani bantlı sistem vardır. Burada arkadaşlar Mioji sadece sıkıştırmalı sistem koymuşlar kutu içeriğinin içerisine. Bantlı bir sistemi yok. Burada ne oluyor? Şurada bakın arkadaşlar bir telli sıkıştırma, yani cımbız dediğimiz bir sistem var. Ben bunu bu araya sıkıştırdım ve rahatlıkla da bakın yüz, yüz on hatta yüz yirmileri falan gördüğümde bile rahatlıkla arkadaşlar kaskımın üzerine kullandım. Herhangi bir problem yaşamadım. Hemen gelin şöyle kaskımın üzerine tekrardan bir takayım interkomumu. Şöyle bakın yukarıdan geçirmeli sistem. Aşağı ittirdiniz, tık diye oturdu zaten. Bakın şu altta da bir tane Type-C bağlantı switch'imiz var. Bunu da taktım arkadaşlar.
Ben bu arada hayatımda ilk defa interkom montajı yaptım. Bir önceki interkom montajını kendim yapmamıştım. Arkadaşım bana yardımcı olmuştu. Ya dedim bu sefer oturup kendim yapacağım dedim. Universal bir kask var elimde. L S ikinin arkadaşlar slide tastı. Yani bunlara tüm bu de bu cihaz zaten universal bir cihaz. Yani tüm kask tiplerine uyumlu. Full face olsun, önden açılanlar açılan olsun, yarım kask olsun hepsine uyumlu. Benim kaskım da aynı şekilde zaten bir interkom desteği vardı. Bu petlerini söktüm. Rahatlıkla driverlarımı sağa sola yapıştırdım. Ön tarafa da bir tane mikrofonu koydum. Bunda bir sıkıntı yok. Çok rahatlıkla montajımı yaptım. Sonra da petlerimi geri taktım. Herhangi bir sorun yaşamadan hayatımda ilk defa montaj yapmama rağmen kısa bir sürede montajı tamamladım. Şimdi gelelim arkadaşlar bir kullanım yorumlarıma. Şöyle kaskı aşağıya bırakalım. Ben bu cihazı arkadaşlar iki gün boyunca farklı farklı testlere tabi tuttum. Özellikle işte uzun yolda, yüksek hızlarda, düşük hızlarda vesaire. Müzik öncelikle en çok merak ettiğiniz bence müzik kısmıdır. Müzik kısmında arkadaşlar kendi kaskımdan bahsediyorum. Tabii ki de bazı kasklar çok daha iyi bir yalıtım da vesaire. Kendi kaskımda ben müzikleri, yani motorum ne kadar yapıyor benim maksimum yüz otuz yüz kırk kilometreye kadar çıkabiliyor. Bu son kilometrelerde bile yüksek seviye, seviye aldığım zaman rahatlıkla ben hep müziğimi dinleyebildim. Rüzgar sesini olabildiğince müzik bastırıyor. Düşük hızlarda zaten genellikle düşük ses seviyesinde müziğimi rahatlıkla dinleyebiliyordum. Hızımı arttırdıkça birazcık daha ses seviyesini arttırmam gerekli ama bunda hiç sorun yaşamadım. Müzik dinlemede herhangi bir problem yok. Rahatlıkla yüz kırk kilometrelere kadar falan müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Görüşme kısmında ise arkadaşlar şöyle. Karşı taraftaki kişinin telefonun mikrofon özellikleri, ses tonu vesaire tabii ki de değişiyor. yüz on yüz yirmi ile yaptığım görüşmelerde rüzgardan dolayı biraz olsun seslerde mesela böyle zayıflama olmuştu. Yani anlayamadığım kısımlar olmuştu ama seksene doksana hızımı düşürdüğüm zaman çok rahat bir şekilde iletişimimi kurabildim. Özellikle de karşı tarafa sorduğumda hani benim sesimi duymamda bir problem yaşıyor musunuz diye. Çünkü mesela ben mikrofonu direkt mesela ağzımın önüne yapıştırmadım. Hatta biraz da böyle sağ tarafa yapıştırdım ki seste patlama olmasın, karşı taraf sesinden rahatsız olmasın diye biraz ağzımın kenar kısmına yapıştırdım. Bunda arkadaşlar görüşme yaptığım kişilerin hiçbiri benim sesimden şikayetçi olmadı. Sesimi net bir şekilde duyabildiklerini özellikle ilettiler. Zaten birazdan arkadaşlar testleri de göreceksiniz. Burada bakın hareket halindeyken sizin için risk alarak yaptığım bu testleri hem hareket halinde hem de sabit haldeki mikrofon performansını görmüş olacaksınız.
Şu anda bu ses kaydını gördüğünüz gibi arkadaşlar mioji Mio yüz yirmi Intercom'dan alıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı da şu anda saatte seksen ile seksen beş arasında kilometre süratteyim. Gürültü engelleyici mikrofonu nasıl çalıştığını hareket halindeyken görebilirsiniz. Kaskımı olabildiğince yalıtmaya çalıştım. Olabildiğince rüzgar girişini azaltmaya çalıştım arkadaşlar. Hareket halinde gördüğünüz gibi bu interkomla görüşme yaptığınızda mikrofon performansı bu şekilde.
Interkom sistemini maalesef ki deneyemedim arkadaşlar. Çünkü herhangi bir arkadaşımda interkom sistemi yok. Çok isterdim interkom sistemini de deneyip sizlere yorumlarımı bahsetmeyi. Çünkü bin metre gibi bir mesafede kullanabiliyoruz. Bunun şehir içinde, şehir dışında mesafeler tabii ki de değişiyor. Bunu muhakkak unutmayın. Denemek isterdim ama maalesef ki interkom olan bir cihazı, arkadaşım olan bir cihazı yok. O yüzden bu testi tutamadım. Ama hem interkom hem de Bluetooth'u desteklemesi gerçekten bu cihazı başarılı bir hale getiriyor. Ve bence fiyatı açısından da gerçekten gayet başarılı bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Ben de daha önceden Crown Micro'nun C M M K sıfır iki cihazı vardı arkadaşlar ve bundan daha pahalı bir cihaz. Ama özellik olarak birebir aynılar. O da iki kişilik bir e, interkom grubu destekliyordu. Bu cihaz da iki kişilik bir interkom cihazı, yani grubunu destekleyebiliyor.
E fiyat olarak neredeyse ikisinin arasında beş yüz lira gibi fiyat var. beş yüz lira da az değil arkadaşlar. Mioji biliyorsunuz zaten Türkiye'de kurulmuş bir firma. Tamamıyla zaten yerli girişimle oluşturulmuş ve direkt muhatap bulabileceğiniz bir firma. Türkçe bir kullanım ve kurulum kılavuzu da gelmiş yanında. Gerçekten bu konuda çok başarılı. Yani ikisini kıyaslayacak olursam ikisinin arasında bence fonksiyon arasında neredeyse çok bir fark göremedim. Yani neredeyse birebir aynılar. Ben ikisinde de ses seviyeleri birebir olarak aynı olduğunu söyleyebilirim. Fiyat açısından böylelikle çok daha uygun tutulmuş. Şu anda mesela iki bin T L gibi bir civarında fiyat olması lazım bu cihazın. Tabii ki de ne oluyor? Aşağıya bir tane de kod bıraktım arkadaşlar. Bu kod sayesinde yani Sercan beş kodunu da eklerseniz yüzde beş de indirim almış oluyorsunuz. iki bin T L'den yüzde beş desek yüz lira daha indirimle beraber bin dokuz yüz liraya hem Bluetooth müzik dinleyebileceğiniz hem de interkom görüşmeleri yapabileceğiniz bir cihazınız olacak. Bence fiyat olarak çok başarılı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, mioji mio yüz yirmi Bluetooth interkom cihazı incelemesinde sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.